En sık karşılaşılan sorun olmakla birlikte tedavisi en kolay ve başarı oranı en yüksek erkek cinsel işlev bozukluğudur. Boşalma denetimi araba sürmeyi öğrenmek gibi öğrenilebilir bir davranışsal beceridir. Denetimsiz boşalma tedavisinde iki yol vardır: Medikal yöntemler ve cinsel terapi. Medikal yöntemlerden cinsel isteği azaltma gibi bir yan etkisi de bulunan bazı depresyon ilaçları ve kaygı gidericiler en sık başvurulan yoldur. Ayrıca hassasiyeti azaltan krem ve yağlar, geciktirici özelliği olan prezervatifler kullanılabilir. Bununla birlikte ilaçlar ve diğer yöntemler kullanıldığı sürece etkilidir ve birçok istenmeyen yan etkisi olabilir. Kalıcı ve etkili bir çözüm ancak cinsel terapi ile mümkündür. Burada amaç boşalmadan önceki o geri dönülmez noktaya gelmeden önce hislerin farkındalığını artırırken çeşitli tekniklerle performans kaygısını azaltmak ve çifte güzel sevişme sanatını öğreterek mutlu ve doyumlu bir cinsel yaşamın kapısını aralamaktır. Cinsel terapiye çiftin birlikte katılması daha iyi bir sonuç elde etmek için oldukça önemlidir. Çünkü diğer cinsel işlev bozuklukları gibi denetimsiz boşalma da yalnızca erkeğin değil, aslında çiftin bir cinsel uyum sorunudur. Cinsel terapi boyunca erkek boşalmamalıyım düşüncesi yerine boşalırsam boşalayım ama önce haz almalıyım düşüncesini koymalı. Çift olarak inançlı, kararlı, düzenli ve disiplinli bir şekilde aşk oyunları dediğimiz ev ödevlerine vakit ayırmalı ve yapmaya çalışmalıdır. Terapi çiftle değerlendirme görüşmeleri yapıldıktan sonra psikoeğitimle başlar. Bunu kaygıyı azaltmaya yönelik nefes ve gevşeme egzersizleri, cinsel davranış repertuarını artıran ve birleşme olmadan haz almayı ve rahatlamayı sağlayan duyulara odaklanma egzersizleri takip eder. Asıl boşalma denetimini sağlayan değişik şekillerde uygulanan dur başla, squeeze gibi tekniklerdir. Süreç, birleşme esnasında boşalma denetiminin sağlanması, güzel sevişme sanatının öğrenilmesiyle son bulur. Boşalma denetimi kazanılan diğer beceriler gibi öğrenildikten sonra bir daha unutulmaz. Zaman zaman geri düşüşler olsa da bu yöntemi bilen bir erkek bu sorunu tekrar yaşadığında geçmiş deneyimlerinden faydalanarak kolaylıkla çözebilir.